Sinoplu Diyojen'in adam arıyorum lafında da çok akıl aramaya gerek yok. Niye güpegündüz elinde fenerle sokağa çıktın? Ancak şöyle ezoterik anlamlar bence şu şekilde yorumlanabilir. İnsan ilk var olduğu günden bu tarafa kendini yaratanı arar. Aslında Diyojen'in adam arıyorum dediği kişi kendi tanrısıdır. İçindeki ikinci Diyojen'dir. Her insanda bu vardır. Ne arıyorsun dediğinde birisine çevrede adam yok ki ben adam arıyorum diyen adam vicdanındaki adamı arar. Vicdanındaki adam işte o tam da o Tanrı'nın üflediği ruhtur.